Merhabalar, hayırlı olsun e, fuarınız.
Merhaba, sağ olun.
E, Şanlıurfa'nın e, küçük Çin'i diyebiliriz. Aa, Sebat Oyuncak yerli ürünleriyle e, gördüğünüz gibi kumandalı arabalar, şarjlı arabalar e, en iyi detayla e, buraya gel- gelen firmalarımız neler anlatırsınız?
Evet. Yani fuara katılım amacımız yerli üretmemiz, tamamı yerli üretim. Ee, inşallah daha iyisini yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar. Ürünlerimizle ilgili hiçbir sıkıntımız yok, çok şükür.
Kaç yıldır e, Sebat Oyuncak sektörde?
Sebat Oyuncak on beş yıldır sektörde. iki yıldır da üretime başladık.
Daha önce de ithalatınız,
İthalat vardı tabii, daha önce ithalat vardı. Son iki yılımızın tamamı üretimle ilgili. Üretim yapıyoruz şu anda.
üretimde ne gibi sıkıntılarınız var?
Yani üretimde malumunuz işte ham maddeyle ilgili sıkıntılar işte şu an bütün kağıtla ilgili problemler var. Onlar da aşılırsa bizim için daha iyi olacak inşallah.
İnşallah.
Bütün sıkıntımız şu an için genel anlamda bu. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, gördüğünüz gibi ürünler işte kendini gösteriyor yani.
Evet. Peki e, ihracatınız var mı?
İhracat şu an için yok, çalışmalarımız var.
Evet.
İhracatla ilgili de şu an için iç piyasaya çalışıyoruz. Ama tabii ki ana hedefimiz ihracat. İhracatta inşallah Allah'ın izniyle şu pandemi süreci bittikten sonra Allah'ın izniyle inşallah ihracatta olacak yani.
Fuarlarda ne gibi beklentileriniz var?
Fuarda genel için herkesin beklentisi işte yeni müşteriler, işte inşallah daha yeni ürünler. Allah nasip edersin inşallah. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Bizlerin de çıkarmasın ürünler inşallah.
iki bin yirmi biri nasıl görüyorsunuz?
iki bin yirmi bir inşallah, yani özellikle imalatçılar için inşallah şu pandemi süreci bittikten sonra Allah'ın izniyle büyük bir atılım olacak. Daha iyi olacak inşallah. Bütün ümidimiz bu yönde inşallah.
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 Eklemek istediğiniz
Teşekkür ederim. Bütün katılımcı arkadaşlara başarılar diliyoruz. Hayırlı işler diliyoruz inşallah.
bu yepyeni ürünlerinize tebrik ediyorum.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.